Motiflerimi karşılıklı koydum. Krem renk ipimle motiflerimi birleştireceğim. Şimdi burada iki zincirlik olan boşluklarım duruyor. Bir iki zincirim var. İkinci zincirin içerisine batıyorum tığımla. Karşı motiften de yine buradaki bir ikinci zincirin içerisine batıyorum. Buradan ilmek alıyorum. Önce bej rengimden çıkarıyorum. Sonra krem rengimden ilmeğimi çıkarıyorum. Sonrasında ipim alt kısımda yürüyecek sürekli. Buradan ilmek çıkardıktan sonra trabzanın arka tek kanadına batıyorum. Şöyle birazcık yakınlaştıralım, net anlaşılsın. Buradan ilmeği çıkardık. Tekrar yapalım şöyle. İki zincirimiz vardı. İkinci zincirin ortasına battık. Karşı motiften de yine ikinci zincirin ortasına battık. Bu noktadan ilmek çıkarıp battığımız boşluklardan ipimizin ucunu çıkarmış olduk. Şimdi trabzanın arka tek kanadına batıyoruz. Trabzanın arka tek kanadına battık. Karşıdaki trabzanın da yine arka tek kanadına tığımızla batıyoruz. Kısa kalan ipi bırakıyoruz. Uzun olan, yani devam edeceğimiz ipten ilmek alıp bu noktadan çıkarıp ve diğer noktadan da çıkarıyoruz. Burada ilk ilmeğimiz vardı. Çıkardığımız ilmeği oluşan ilk ilmeğin içinden geçirerek kaydırma yapıyoruz. Bir sonraki trabzanın arka tek kanadı ve karşıdaki motifin arka tek kanadına batıp, yani birbirlerine yakın olan kanatlara batıp bu noktadan ilmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Bir sonraki trabzanın arka tek kanadı, karşı motifin de yine arka tek kanadına tığımızla batıyoruz. İpimiz alttan yürüyor iç kısımda. Bu noktadan tığımızın başına ipimizi doluyoruz ve battığımız noktalardan ipimizin ucunu çıkarıyoruz. Çıkardığımız ipi duran ilmekten geçirerek kaydırmayı bu şekilde yapmış oluyoruz. Bir kez daha yapalım. Arka tek kanatlarına batıyoruz. İlmek çıkarıp kaydırdık. Bu kaydırmayı çok sıkı sıkı yaparsanız eğer motifleriniz toplanacaktır. Çok sıkı yapmadan örgünüzün ayarında kaydırmalarınızı yaparak bu şekilde motifimizi birleştireceğiz. Şimdi buradan devam edeceğiz. Geleceğiz. Motifi birleştirdikten sonra şöyle yapalım. Bir bej rengi alacağız. Beji kremin yanına koyacağım.
Bir tane de krem alacağım hemen şuradan. Kremi de buraya koymuş olacağım. Şöyle yakınlaştırayım. Ekrana da sığmaya çalışıyorum. Evet, burada birleştirmeye devam edeceğiz bu şekilde. Bu kez kremi karşıya alacağım. Bej bana yakın olacak. Böyle devam edeceğiz. Şu noktada nasıl birleştireceğiz? Burada direkt kaydırmasına devam edecek ama şu orta kısmı sizinle hemen paylaşacağım. Sıra sonuna doğru yaklaştık. Motiflerimiz bu şekilde duruyor. Yine aynı şekilde şöyle birazcık yakınlaştıralım. Arka tek kanatlara batarak kaydırma işlemine devam ediyoruz. Burada yine iki zincirlik olan zincirlerin ilkine batıyoruz. Zincirlerin içerisine de batarak bu noktada kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi burada diğer zincirli noktaya geçeceğimiz için burada 1, 2 zincir çekiyoruz. Şimdi buradaki 1, 2 zincirimiz var. İlk motife baktığımız zaman 1, ikinci zincirin içerisine batıyoruz. Diğer tarafta da yine 1, 2, ikinci zincirin içerisine batıp bu noktadan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu arada kasmaması için, çünkü bu noktalar birleşecek. Buradaki iki zincirlik noktaya batıyoruz ama burada yine bir tane zincir kalıyor. Diğer taraftan birleştirirken bu zincire batacağız. Bu yüzden bu aranın kasmaması için de iki tane zincir çekiyoruz. Şimdi motifleri böyle 2, 2, 2 şeklinde birleştireceğiz. Şimdi bundan sonra tamamen aynı devam ediyor. Sonra diğer iki motifi de yine kremin yanına beji koyacağım. Bejin yanına da krem rengini koyacağım. Böyle 3 motifi sırayla uzunlamasını öncelikle birleştireceğiz. Sonra bu kısa kalan kenarları birleştireceğiz. Şimdi 3 motifi uzunlamasına birleştirelim. Sonrasında da aynı burada sizinle başladığım gibi yapacağım. Buradan birleştireceğim. Şuradaki bu motiflerin kesiştiği noktaya geldiğimizde geçişi nasıl yapıyoruz hemen onu sizinle paylaşacağım. 6 adet motifimizi uzunlamasına 2 2 şeklinde birleştirdik. Şimdi kısa kenarları birleştiriyoruz. Uzunlamasına birleştirdikten sonra bu kesişen noktayı, 4 motifin kesiştiği noktayı göstereceğimi söylemiştim. Şimdi burada yine sırayla gelen trabzanların arka tek kanatlarına batıyoruz. İlmek çıkarıp kalan duran ilmeğimizden kaydırıyoruz. Şimdi zincirli olan noktaya batıyoruz. Bakın burada uzunlamasını birleştirirken ilk zincire batmıştık. Bıraktığımız bir tane zincirimiz vardı bu noktada. Bu zincire de batıp karşılıklı zincir içerisine de batıyoruz. İlmek çıkarıp zincirlerin içerisinden tığımızdaki ilmekten kaydırıyoruz. Şimdi bu arada bir boşluğumuz var. Bu arada bir boşluk var. Buradaki boşluktan batıp ilmek çıkarıp bir tane zincir çekiyoruz.
Bir tane zincir çektikten sonra ipimiz burada doluyoruz. Bir kez daha zincir çekiyoruz. Bu kez zincirin bir tanesi şu aradan çıkıyor, bir tanesi bu taraftan. Burada zincirlerimizi çektikten sonra ipimiz yine alt kısımda kalıyor. Burada iki zincirimiz vardı motiften kalma. İkinci zincirin içerisine batıp tığımızla karşılıklı diğer motife de batıyoruz. İp alt kısımda kaldı. Buradan ilmeklerden ipimizi çıkardık ve duran ilmekten kaydırıyoruz. Ve bu kaydırma işlemine şimdi tekrar devam ediyoruz. Şimdi motifimizi bu şekilde trabzanlara batarak kaydırma işlemine devam edeceğiz. Bakın oldukça güzel bir birleştirme olmuş oluyor. Şimdi bu şekilde kalan uzunlamasına birleştirmiştik burada. Şimdi iki kısa kenarı da birleştireceğiz. Sonrasında motifimizin kenar kısımlarını örmeye geçeceğiz. Son kalan kısa kenarı da birleştirdikten sonra motiflerimizi buradaki zincirli kısımlara battık. Son bir tane zincirimiz kaldı. Trabzanları batıp kaydırıyorduk. Birer tane de zincirlere batarak kaydırmayı burada sağladıktan sonra burada 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şimdi krem iple devam edeceğiz. Kenar öreceğiz. Tığımızın başına doladık. Buradaki bir zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Tığımızın başına doladık. Geldik buradaki trabzan boşluğuna batıp ilk trabzan boşluğuna ikili trabzan, trabzana trabzan şeklinde devam edeceğiz. Şimdi her bir trabzana bir tane batarak ilerleyelim. Burada her bir trabzana birer tane batalım. Şu kaydırma noktasına geldiğimizde burayı nasıl öreceğiz? Hemen birlikte yapalım. Noktasının olduğu kısma geldik. Buradaki bir zincirimiz vardı. Kalan bir zincirimizin olduğu noktaya batıp bir tane ikili trabzan örüyoruz. Burada bitişi yaparken bir zincir çekip ipimizi kesmiştik kaydırma noktasına bitirirken. Burada kaydırma noktasının olduğu boşluğa da batıp ikili trabzan örüyoruz. Bu noktadan da ikili trabzan çıkarıyoruz. Şimdi yan taraftaki motife batıp bir zincirlik boşluğuna buraya da bir tane ikili trabzan. Sonra devam ediyoruz. Buradaki kısa kalan ipi de gizleyerek trabzana trabzan batarak ilerliyoruz. Ta ki burada köşe artırma noktasına kadar devam edelim. Köşe noktamıza geldik. Dönüşleri de nasıl yapacağız? Hemen onu da paylaşalım. Trabzanlara batıyoruz. Son trabzana da battık. Burada iki zincirlik boşluğumuz var. İki zincirlik boşluğa iki tane ikili trabzan örüyoruz.
2 zincir, tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Sonra gelen ilk trabzana mutlaka batarak ilerliyoruz. Şimdi her bir trabzana bir tane batarak trabzanlarımızı örerek kenar sıramızın ilk sırasını tamamlayacağız. Burada bu kaydırma noktalarına da bir tane trabzan çıkacağız. Zincirli olan kısımlara da bir tane trabzan örerek ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. Paspasımızın kenarının birinci sırasını tamamladık. Son bir zincirlik boşluğa da bir tane ikili trabzan ördükten sonra burada ilk ördüğümüz 3 zincirimiz vardı. Üçüncü zincirin ortasına batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Sonrasında 1, 2, 3, 4 zincir çekerek tığımızın başına doluyoruz. Gelen ilk trabzanı bırakıp bir sonraki trabzana batarak ikili trabzan oluşturuyoruz. Örüyoruz. Bir zincirimiz var, doladık. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batarak bir zincirlik kutular oluşturuyoruz. Bir zincir doladık. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batarak ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir, bir boşluk bıraktık. Bir sonrakine batarak ikili trabzan örerek kutularımızı bu şekilde yapıyoruz. İkinci sıramızda kutulardan oluşuyor. Köşe noktasına geldiğimizde nasıl battığımızı hemen sizinle paylaşalım. Sırasında köşe dönüş noktasına geldik. Bir zincirimizi çektik. Bir trabzandan sonra iki zincirlik boşluğa batarak ikili trabzanımızı ördük. Burada şimdi iki tane ikili trabzan örüyoruz. Yine iki zincirimiz var. Doladık, tekrar aynı boşluğa batarak iki tane ikili trabzan, bir zincir, bir zincir çektikten sonra gelen ilk trabzana bir tane kutu yaparak başlıyoruz. Bir zincir, bir boşluk bırakıp bir sonrakine kutu yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi dönüş noktamıza geldik. Bir zincirden sonra son bir trabzanımızı atladık. İki zincirlik boşluğa iki tane ikili trabzan örüyoruz. İki zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa iki tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Yine köşe artırmamız aynı şekilde devam ediyor. Bir zincirimizi çektik. Bir boşluk bırakıyoruz yine. İlk trabzan atlıyoruz. İkinci trabzana batarak kutularımızı örmeye devam ediyoruz. Bir zincir, bir boşluk bırakıp bir sonrakine batarak dönüşü de bu şekilde sağladıktan sonra kutu sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Burada son trabzanı ördükten sonra bir zincir çekiyoruz. Burada kaydırma noktamız var. Artık sıramız bitti. 1, 2, 3. zincir içerisine batarak burada kaydırma yapıyoruz.
Tekrar 1, 2, 3 zincir çekerek ilk bir zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan, trabzan üzerine trabzan örerek ilerleyeceğiz. Bir zincirlik boşluklara bir tane ikili trabzan, trabzan üzerine trabzan batarak bu sıramızı tamamlayacağız. Yine köşe artırma noktasına geldiğimizde de yine trabzanlara trabzan batacağız. 2 zincirlik boşluğa geldiğimizde 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan yaparak burada yaptığımız gibi yine sıramızı tamamlamış olacağız. Sonuna geldik. Son bir zincirlik boşluğa da bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Burada sıramızı bitirdik. Artık ipimizi kesiyoruz. Yine ipimizi ilk trabzanın tepe boşluğundan önden arkaya doğru geçirerek motif bitişimizde yaptığımız gibi paspasımızı bitiriyoruz. Bu şekilde içeri doğru aldık. Şimdi ipimizi gizleyeceğiz. Ben böyle kenarını sade bıraktım ama sizler isterseniz daha farklı süslemelerde yapabilirsiniz. Şimdi kısa ipimizi gizleyelim ve artık paspasımızın son halini görelim.
Paspasımızın son hali de bu şekilde oldukça şık ve güzel oldu. Ben böyle iki renk tercih ettim. Sizler daha farklı iplerle daha farklı renklerde çalışabilirsiniz. Spagetti yarnın ribbon ipinden 8 adet kullandım. 3 adet bej rengi, 5 adet krem ip kullandım ve son yumaklarımdan biraz ipim arttı. Ölçüsü 1 metre 4 santim boyu, eni de 72 santim oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.